Duyduk duymadık demeyin. Sultan Süleyman Hanımız bugün Hürrem Sultanımızla nikah kıymıştır.
Dediğini yaptırdı. Artık buralar ondan sorulur.
Gül ağa, ne yapıyorsun sen burada? Ha kes şunu! Tellal mı oldu şimdi başımıza? Hı?
Şimdi senin haberin yoktur. Güzeller güzeli sultanım. Biricik Hürrem Sultanım. Benim sultanım.
Biliyorum. Sultanımızın vekili bendim, ben. Nikah benim önümde kıyıldı, gafil.
Ne oldu? Birden Hürrem Sultancı kesildim başımıza.
Bana bak, elimin tersindesin. Tillahi bir fiske atarım, ha, burnunun oraya yapıştırırım.
Hele bir de ne? Vallahi tevi kafana geçiririm. Geçireyim kafana. Diye girsin mi kafana?
Valal! Zakanabut!
Nedir bu saçmalık? Sümbül.
Valide sultanım.
Nedir bu rezalet? Derhal izahat ver.
Sultanım, Gül ağa eline almış defe sultanımızın gün.
Şehzadelerimizin sünnet düğünü için validem, kendi aramızda son bir fasıl düzenleyelim dedik.
Düğün bitmiştir artık. Eğlenceler sona ersin. Herkes işinin başına dönsün. Çıt çıkmayacak.
Emredersiniz validem.
Sümbül gel benimle.
Valide.
Duyduğuma göre Hürrem'in vekili sen olmuşsun. Konuşsana, dilini mi yuttun?
Affedin beni valide sultanım. Lakin hünkârımızın emriydi. Nasıl karşı gelirdim?
En azından bana haber verebilirdin. Ne yapar eder engel olurdum bu rezalete.
Tillahi fırsatım olmadı. Kendimi birden hoca efendinin karşısında buldum.
Kes sesini. Sana da yazıklar olsun dahi. Hürrem haremde at koşturuyor. Sizin dünyadan haberiniz yok.
Bilerek haber uçurmadın. Değil mi?
Hiç öyle bakma Daye Hatun'um. Ben bu canımı sokakta bulmadım. Rüzgar terse döndü. Hürrem Sultan'la iyi geçinmek zorundayız. Yoksa vay halimize. <laughs>